Selamlar. Bugün senin için özel bir kaynağı, Bediuzzaman Said Nursi'nin Ayet'ül Kübra Risalesinden bazı bölümleri masaya yatırıyoruz.
Evet.
Elimizdeki metinler, yani kainatı bir kitap gibi okuyup Yaradan'ı anlamaya çalışan bir seyyahın, bir gözlemcinin yolculuğu aslında.
Hı hı.
Buradaki ana fikirleri, dikkat çeken noktaları biraz deşelim diyoruz.
Evet, bu risale aslında kainatı, yaratıcısını bize tanıtan devasa bir şey gibi, bir kitap gibi ele alıyor.
Bir kitap gibi, evet.
Temel amaç da şu, varlıklar alemindeki işaretleri okuyarak Allah'ın varlığına, yani onun varlığının zorunluluğuna ve birliğine, tevhide dair delilleri göstermek. Kaynaklarda bu yolculuğun duraklarını anlatıyor bize.
Bu seyahat göklerden başlıyor galiba, değil mi? Semavatın düzeni diyor.
Aynen, önce göklere bakılıyor, o muazzam düzen, sonra atmosferdeki olaylar, işte hava, yağmurun tam zamanında, tam ihtiyaca göre inmesi, rüzgarın yönlendirilmesi.
Hı hı.
Bütün bunların yani tek bir iradeye, tek bir güce nasıl işaret ettiği anlatılıyor.
Sonra yeryüzüne iniyor bakışlar. Oradaki denge, canlılar alemi, özellikle o kısım çok çarpıcı.
Kesinlikle, yani ilkbaharda düşünelim, o kupkuru topraktan yüz binlerce farklı türde canlı, bitkiler, hayvanlar.
Evet, inanılmaz bir çeşitlilik.
Her birinin kendine özgü şekli, rengi, görevi, şaşırtıcı bir düzen ve rahmet içinde ortaya çıkıyorlar. Metinler şunu soruyor. Bu nasıl açıklanabilir?
Tesadüfle falan açıklanamaz herhalde bu kadar detaylı bir yapı.
İşte metinde onu söylüyor. Bu ancak her şeyi bilen, her şeye gücü yeten tek bir yaratıcının işi olabilir diyor. Rastlantıyla, kör kuvvetlerle açıklanamayacak kadar sanatlı, planlı bir durum bu.
Yani bu gözlemler bizi metinlerin tabiriyle vücubu vücut, yani Allah'ın varlığının zorunlu olduğu sonucuna mı götürüyor?
Evet, vücubu vücut ve tabii vahdet, yani onun birliği fikrine. Bu iki kavram temel direkler adeta.
Anladım.
Kainattaki bu uyum, bu birlik ancak tek bir yaratıcı varsa anlam kazanır diyor. Ve bununla kalmıyor, delil arayışı peygamberlere yöneliyor.
Hı hı.
Yani farklı zamanlarda yaşamış olsalar da bütün peygamberlerin ortak bir çağrısı var. La ilahe illallah.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Aynen. Üstelik bu çağrılarını mucizelerle de desteklemişler. İşte bu evrensel ittifak, yani hepsinin aynı şeyi söylemesi, tevhidin çok güçlü bir kanıtı olarak sunuluyor.
Kur'an'a da özel bir yer ayrılmış sanırım. Hem içeriği hem de üslubuyla.
Evet, evet. Belagat kavramı bu da çok önemli. Yani sadece güzel söz söyleme sanatı değil bu. Kur'an söz konusu olunca taklit edilemez bir edebi üstünlük ve aynı zamanda içerdiği o derin anlamlar, gaybtan haberler vermesi gibi insanüstü özellikler kastediliyor.
Hatta Kaynaklarda örnek de veriliyor. Abdülkahir, Cürcani, Sekakki, Zemahşeri gibi Arap dilinin zirveleri kabul edilen alimler bile Kur'an'ın bu eşsizliğini kabul etmişler. Bu da onun ilahi kaynaklı olduğunun bir başka delili olarak görülüyor.
Çok ilginç bir karşılaştırma da var. İman ve küfür, yani inançlı ve inançsız bakış açılarının dünyaya algılayışı.
Kesinlikle o kısım çok etkileyici. Metinlere göre iman bir nevi aydınlatıcı bir ışık.
Bir ışık gibi.
Evet, o ışıkla bakınca evrendeki her şey anlamlı, sanatlı görünüyor. Her şey yaratıcıyı işaret ediyor. Hatta zorluklar, hastalıklar, ölüm bile farklı bir anlam kazanıyor. Bir imtihan oluyor. Bir terbiye vesilesi. Daha geniş bir perspektif sunuyor yani.
Aynen öyle. Diğer tarafta ise küfür, yani inançsızlık var. Metinlerde geçen o cep feneri metaforu çok iyi anlatıyor bunu.
Evet, o neydi tam olarak?
Şöyle düşün. Zifiri karanlık bir ormandasın, elinde sadece küçücük bir cep feneri var. Nereye tutsan sadece orayı, daracık bir alanı görüyorsun. Gördüğün şeyler bölük pörçük, ürkütücü, anlamsız.
Hı hı.
İşte inançsızlık da evrene böyle bakmak gibi diyor metinler. Her şey tesadüfi, amaçsız, korkutucu görünüyor o dar pencereden.
Anladım. Peki bu delillendirme sürecinde başka hangi kavramlar ön plana çıkıyor? Rububiyet diyor, haşir, Esma-i Hüsna.
Evet, onlar da kilit kavramlar. Rububiyet, Allah'ın her şeyi mükemmel bir şekilde terbiye edip yönetmesi, ihtiyaçlarını görmesi demek. Mesela o Nahl suresindeki bal arısı örneği.
Evet, o çok bilinen bir örnek.
O küçücük arının ilhamla hareket etmesi, bal yapması, o petekleri inşa etmesi. Metin soruyor, bu tesadüf olabilir mi? Yoksa her şeyi bilen, yöneten bir Rabbin varlığını mı gösterir?
Çok düşündürücü.
Haşr, yani öldükten sonra dirilme ise bu dünyadaki adaletin tam tecelli etmemesini, hayatın anlamına bir cevap olarak sunuluyor. Esma-i Hüsna, yani Allah'ın güzel isimleri ise, kainattaki her güzelliğin, her düzenin, her rahmetin aslında onun farklı isimlerinin bir yansıması olduğunu anlatıyor. Sani, Hakim, Rahim gibi isimlerin tecellileri.
Anlıyorum. Yani özetle bu metinler, kainata ve kutsal metinlere dikkatle, tefekkürle bakan birinin iman hakikatlerine ulaşabileceğini söylüyor. Her şey bir işaret aslında bakmasını bilene.
Tam olarak bu. Kainat da, peygamberler de, Kur'an da hepsi farklı dillerle aynı gerçeği, Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren deliller.
Hatta kaynakların sonunda ilginç bir dipnot var.
Neymiş o?
Şey diyor, tıpkı geçmişteki bazı maneviyat büyüklerinin, mesela İmam Rabbani'nin işaret ettiği gibi, Risale-i Nur külliyatının kendisinin de özellikle bu çağın insanı için bu hakikatleri anlamada önemli bir araç, bir yorum olduğu ima ediliyor.
Peki bu bakış açısını bir anlığına benimsesek, yani etrafımızdaki her şeye, ama her şeye, altında daha derin anlamlar taşıyan bir metin gibi bakmaya çalışsak, senin gündelik hayattaki hani sıradan gözlemlerini nasıl etkilerdi bu acaba? İlginç bir düşünce deneyi.
Evet, kesinlikle. Ve şu da var, bir metin, bir düşünce sistemi ortaya çıktıktan yüzyıllar sonra bile yaşayan insanlar için nasıl hala gerçeği anlama kılavuzu olma iddiasını taşıyabilir? Bu da metinlerin zaman içindeki gücü ve yorumlanması üzerine düşündürücü bir soru aslında.